Bize beraber Squid Game oyununu çekeceğim. İkin, birincisini çekeceğim. İkincisini çekmeyeceğim. İkincisinin oyunlarını bilmiyorum çünkü. Yani çok istiyorsanız yorumlara yazın. Oyunlarını araştırıp ikincisini de çekebilirim. Hadi başlayalım o zaman. Öyle bunu yüz abone olduğumuz için açıklama yapmayacağım. Short çekerim. Short'ta yaparım. Başlamamız bir dakika sürsün istemiyorum yani. Kaç kaç kere oldu aynı video çekiyorum. Ya hep, hep yanlışlıkla duruyor videoya. Hadi yeniden başlıyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar ilk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Bebek arkasını dönüp yeşil kırmızı bebek arkasını dönüp yeş, ye, yeşil ışık, kırmızı ışık. Lan oyunu unuttum. Nasıl diyordu bebek? Dur bir dakika. Lan yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil, tamam böyle. Başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşım. Oğlum dur. Gitme beni ha. Deneteyim seni. Ne bileyim kanka. Yeşil ışık diyecek bak. Lan ne yeşil ışık, kırmızı ışık diyecek. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kanka ya. Lan. Lan hareket et. Kanka neden öldün? Hareket etme. Dikkat et demiştim sana. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aha önüm. Aha önümde biri var. İçsem mi acaba? İtme beni. Kimsin sen lan? İtme beni bak, öbür oyunda seni döverim. Döveceğim mi? Hop. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Beyler geçin. Yes, kazandım ben. Kazandım kanka. Sen kimsin de bana kanka diyorsun? Kanka ne bileyim. Bana kanka demeyi kes. Tamam ya. Tamam ya, ne bağırıyorsun? Ve arkadaşlar birinci, birinci oyunumuz bitti. Şimdi ikinci oyuna kurabiye şey yapmaya geçiyoruz. Ve hadi geçelim. Herkes istediği yere geçsin. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar üstü kapalı olacak. Ben de bakmıyorum. Hiç bakmamaya çalışsam. Çalışacağım. Hepsini ben yapacağım ama.
Şunu da buraya koyak. Tahmin edeyim mi bak. Şu şemsiye, şu yuvarlak. Bilmiyorum. Bunu seçeceğim. Bunu seçeceğim kanka. Bana yuvarlak gelecek. Hayır, bana yuvarlak ge- Hayır, bana yuvarlak gelecek. Bana en kolay gelecek. Bana üçgen gelecek. Hepinizi yeneceğim. Asıl bana en kolay gelecek. Evet, şekerlerinizi aç. Ve şekerlerimizi. Yes! Bana yuvarlak geldi. Şimdi yuvarlağı yapacağım.
Erdin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Erdin ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Erdin ne yapıyorsun? Çok iyi yapıyor. Gitti.
Eyvah.
Döndürmeyim ve buna gelelim.
Yapabileceğim mi? Eyvah. Yuvarlağı da yaparım ya.
Erdin bana da yapar mısın? Erdin ve ben de yapayım.
Ne yap? Bırak Ayşe.
Ben de.
Hop. Ve ben kazandım. Arkadaşlar tam yuvarlak yapamadığım için böyle yaptım. Şöyle şeklinden ayırmayı başardım. Evet, ben kazandım. Bakalım bana ne geldi. <gasps> Bana şemsiye geldi. Nasıl ayıracağım ya? Umarım ölmem. Ay. Kesmeye başladım. Hadi bakalım. Aha, güzel kestim.
Evet. Yatak için bıraktım.
Devam ediyor. Devam ediyor. Hadi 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 hadi.
Ben de yapayım.
Yes.
Ben de.
Yes. Ya abi şemsiye çok zor. Çok zor. Umarım kırmam. Umarım. Hayır, kırdım galiba. Aha, kırmadım.
Aha oluyor. Umarım yaparım. Umarım yaparım. Ve düştü. Eyvah. Hayır. Hayır. Hayır, kırdım. Arkadaşlar bakın. Şuraya ayıramadım. Ama buraya ayırdım. Eyvah, bu oyuncu öldü. Şimdi ben deneyeceğim. Bana ne çıktı? Bana kare çıktı. Kolay kare. Hemen kareyi yapayım hızlıca. Umarım ayırmam. Ve ayırmadım. Ayırmadım mı? Kareyi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları da üste koyayım oğlum. Ben de kazanacağım. Bana ne çıktı? Bana üçgen çıktı. Üçgeni de yaparım. Hop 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 hop. Mük. Mük kesiyorum ben. Mük. Umarım ölmem ya. Üçgen de kolay zaten. Niye öleyim? Ve üçgeni yaptım. Ben de kazandım. Bakın. Üçgeni yaptım. Yes be. Ben de kazandım. Yes. Üçüncü oyunda bitti. Şimdi üçüncü oyuna. Cam atlama mı? Cam atlama mıydı? Şey mi? İp çekme. Cam atlama. Cam atlamadan sonra ip çekmece. Cam atlamayı nasıl yapacağım ben? Birazcık saçma oldu ama idare edin arkadaşlar. Bulamadım işte. Yeni oyun cam atlama. Hmm. Bence burası doğru. Bence şurası doğru. Ya. Lütfen çıkmayayım olur. Burası doğru bence. Burası değil.
Ben nereye çekiyorum? Şurası değil bence, burası. Al işte adam senin yüzünden öldü. Ya ne bileyim bu sandım. Buymuş doğrusu, atla. Tamam. Kanka bence şu. Şu doğru. Kanka kesin şu doğru bak kesin. Kesin şu doğru. Bu değil doğru. Bu değil doğru bence. Kanka atla bak, atla bakalım görelim doğru mu? Tamam atlayayım. Hop. Hop. Doğruymuş. Geliyorum kanka. Hop. Kanka bence önümüzdeki doğru valla. Atla kanka. Tamam atlıyorum. Aa! Tek ikimiz kaldık. Hadi atlayak. Arkadaş olak. Merhaba, merhaba benim adım Ahmet. Oh. Merhaba benim adım da Mehmet. Hadi geçek şuraya atla. Tamam atlıyorum. Okey geçtim. Ben de geldim. Ve son oyuna geldik. Ve son oyuna ip çekmeceye geldik. Bu oyunda da bir süre olacak. İki buçuk, iki buçuk dakika olacak. İki buçuk dakika olmadan biri aşağı giderse öbürü kazanacak. Biri aşağı gitmeden iki buçuk dakika biterse ikisi de parayı alacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada çekecek bir şey bulamadım, o yüzden yani çekmiş gibi yapın. Ve oyun başladı. Kanka nasıl biz yapacağız bunu? Kanka bu oyunda birisi öl, öl, birisinin ölmesi gerekiyormuş. Oğlum nereden duydun? Bak bence şöyle yapak. Bak ikimiz de ipi çekmiş gibi yapak ama ikimiz de dart dartmayak, öl, öldürmeyek ikimizi. Şey bitene kadar, süre bitene kadar. Süre bitince ikimiz de alırız parayı. İyi fikir kanka, hadi yapak. Çekmiş gibi yapıyorlar. Buçuk dakika sonra. Kanki iki, bu, iki buçuk dakika do, doluyor. Üç, iki, bir. Kazandık ikimiz de be. Yes. Yes be kanka, çak. Ve ikisi de parayı alacak şimdi. Parayı da bulamadım tabi. Dur bir, bir dakika. Altın versinler. Altın vermişler onlara. Hadi bakalım. Kanka hadi gel altınları alalım. Aha altın varmış.
Kanka bak burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. dördü sana, beşi bana kanki. Yok oğlum tam tersi olsun. beş bana, dördü sana olsun. Bir dakika bir dakika. Mesela ben dört tane aldım. Sana beş tane kayıyor. Oğlum ben dördü kaptım kanka. Oğlum niye aldın dördü ya? Üç de bana kaldı. Neyse. Ve ikisi de mutlu bir şekilde ayrılır. Ve bu video da sona erir. Umarım güzel olmuştur video. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video yapmak için birazcık uğraştım. Yani uğraştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Yarın canlı yayın geliyor bu arada. Bye.